Bir bağım viran, perişan halim. Yine sen mi geldin, ey zalim yar? Bir kurşunla bitir, dinmesin zorum. Madem ki bu aşkın en sonudur vur. Ne yapsam kurtulmaz bu kara sevdan. Sana adanmış her şiirim, her sözüm. Yere batsın artık bu körpe sızım. Yüreğimde açılan yarayı sar. Bir gece ansızın, gözümden yaşlar aktı da aktı, bak tüm kışlar. Gönlümde koparıldı tüm o taşlar. Şimdi gelip de beni neden sınama. Hançeri vur artık, elin titremesin. Kanımı akıt ki, gözüm dinlensin. Ne bir ahım kalsın, ne bir istenç. İstemem artık ne bir kar ne de bir zarar. Sana feda olsun bu sevda. Bil ki hiç ağlamaz bu garip yanım. Sensizlik koynunda solan tek anım. Gel de bir de sen yak da bitir beni. Söz etme artık o eski günlerden. Bırak, kaybolayım şu karanlıklardan. Aşkın zehrini ver, o taze güllerden. Unutayım artık o güzel gözlerini. Son bir bakışla, elveda de bana. Bu kader.